Sizleri davet etmem.
M H P İzmir Milletvekili Hasan Kalyoncu'nun NATO'ya karşı yaptığı çıkış dikkat çekti. Isparta'da konuşan Kalyoncu, Türk milliyetçilerinin NATO'ya bağlı olamayacağını vurguladı. İyi Parti'yi eleştirdi.
Kongre toplama girişimi yapıyormuş gibi hareket ettiler ve partimizin üyelerinin bir kısmını da kendilerine haksızlık yapıldığı propagandasıyla peşlerine takıp dışımıza çıkardılar. Kuruluşundaki bu senaryo yüzünden de dışarıdan bakanlar onları da milliyetçi bir parti sandı. Oysa bugün ülkemizde programlarına NATO'ya bağlıyız yazmış başka bir parti yok. O kadar milliyetçiler yani.
Dikkat çeken açıklamaları sonrası Aydınlık Gazetesi'ne demeç veren Profesör Doktor Kalyoncu, NATO'ya bağlılık olmaz, Türk milliyetçileri Türk devletine bağlı olur dedi.
İyi Parti NATO'ya bağlılık vurgusunu programlarında belirtiyor. İsveç ve Finlandiya'ya yönelik bir tepkilerin olmamasından da bunu görüyoruz. Türk milliyetçileri Türk milletine, Türk devletine bağlı olur. NATO bir ittifaktır. NATO'ya bağlılık olmaz. Bağımsızlığımızı başka bir yere teslim etmiyoruz.